Telefon ve televizyon prizlerini yerleştirme ve hatlarını çekme. Şimdi önce priz butonunun üzerine gelip sağ tıklıyoruz. Burada örneğin televizyon ya da telefon prizinden bir tanesini seçiyoruz. Bakın burada bir, iki tane buraya priz koyuyorum. Yani telefon prizi. Bunlardan bir tanesini televizyon prizine dönüştürüyorum. Sonra mesela bu odada gene 1 ve 2 tane priz koyuyorum. Bir tanesini gene ne yapıyorum? Televizyon prizine dönüştürüyorum. Tabi bunların aynılarını ne yapacağız? Gidip 1, 2, bir tanesi televizyon prizi olacak. Ve buraya da 1. Şimdi bakın dışarıdan gelirseniz çok yaklaşamayabilirsiniz. O yüzden yakın, bacağa yakın noktada veya duvara yakın noktada gelirseniz yaklaşabilirsiniz. Buraya da iki tane koyuyorum ve bir tanesini gene televizyon prizi yapıyorum. Yani tabii daha fazla telefon prizi, telefon prizi konabilir. Yani ben uzun tutmasın diye kısa kestim. Sadece iki odaya koydum. Peki daha sonra ne yapacağız? Bakın öncelikle telefon, televizyon prizleri için yukarıdan beslemeyi aktif hale getirip işte bu televizyon yukarıdan gelen hat ve bu televizyon için yukarıdan gelen besleme olacak. Aynı şekilde bunu yukarıdan besleyeyim ve bunu da yukarıdan besleyebilirim. Yani doğrudan geliyor. Tabii bunu büyük binalarda kat dağıtım tablolarında yapabilirsiniz. Yani bunu da örnekleyebilmek için telefonda bunu göreceğiz. Şimdi telefon için bakın şuraya, pardon, ana tablonun bulunduğu yere bir tane pano koyacağım ama yani boş olduğu için şimdilik buraya koyuyorum. Üzerine çift tıklıyorum dolum noktaya. Buraya tabi bina telefon kutusu, bina telefon kutusu, efendim kat telefon kutusu, herhangi bir şey koyabilirsiniz. Bu değişir çizimden çizime. Bakın ben kat telefon kutusunu seçiyorum. Ve burayı 2 değil en az 3 linye olarak belirliyorum. Buraya bir şey yazmanız gerekmiyor. Ve bakın kat telefon kutum buraya yerleşiyor. Daha sonra elektrik kalemini alıyorum. Bu prizi Seçiyorum veya üzerine tıklıyorum. Diyorum ki bu duvardan gideceksin. Tabi artık bu hattı çekerken çok fazla ayrıntıya girmeye gerek yok. Bakın buradan daha sonra bir basamak yapalım gene. Buradan ve işte dönelim. Şuraya göre basamak yapalım. Böyle devam ediyoruz. Şimdi bakın ne yapacağız? Buraya doğru döneceğiz ve CAD telefon kutusunun içine gireceğiz. Evet, girdik. Aynı zamanda bak hattımız ne oldu? Telefon hattı oldu. Efendim şuradaki telefon hattını da alalım gene. Aynı şekilde bu duvardan, bu prizm bacağından, bu hat yardımıyla diyoruz. Bakın şuradan bir dönme yapalım. İsterseniz buradan yapabilirsiniz. Döndük. Hayır, dönememişiz. Tekrar seçelim. Döndük. Sonra buradan döndük. Böyle değil, böyle döndük. Böyle böyle dönüyoruz. Ve mesela karşıya da gidebiliriz. Panonun üzerinden de gidebiliriz. Buradan şöyle, yani buralarda çok fazla ince ayrıntıya gerek yok. Ve panoya girdik. Bakın bu hattımızı da çekmiş olduk. Şimdi tabii bunu dışarıdan beslemeniz lazım. Nasıl besleyeceksiniz? Efendim bunu buradan alıyorsunuz. Karşıya geçer gibi yapıyorsunuz. Buradan dönüyorsunuz ve mesela buralarda bir yerde veya yukarıda olabilir bu. Yani döndükten sonra buraya bir tarafa böyle bırakabilirsiniz. Bakın fazla dönmüşüm. Şimdi bunu buradan siliyorum. Bunu da buradan siliyorum. Tekrar kalem basılıyken işte efendim bu yöne doğru dönelim. Efendim buralarda bir tarafta ne yapalım? Bırakalım. Sonra efendim buraya bir buat koyacağız. İşte yukarıdan besleme bu olabilir. Ne yaptık? Bu kat tablosunu yukarıdan besledik. Hatta buradan çıkıp yukarıya bir hat gönderebilirsiniz. İsterseniz gene bunun bakın bacağına bir yukarıdan besleme koyup bunu yukarı besleme şekline çevirebilirsiniz ve buraya bir şey yazmanız gerekmiyor. Bakın ne yaptık? Dışarıdan hattı aldık. Telefon hattını. CAD tablosuna girdik. Dağıttık ve yukarıya gönderdik. Şimdi ne yapacağız? Bir tane de buraya koyacağız. Bunun yine ne olacak? CAD telefon kutusu olacak. En az 3 olacak. Tamam diyoruz. Sonra kalemimizle bu telefon Prizimizi. Efendim mesela şuradan gidebiliriz. Hatta buradan bile gidebiliriz. Bakın buradan gidelim. Sonra bu basamağımızı yapalım. Bakın burada biraz ince işçilik var. Şimdi şöyle dönersem kesişiyor. Bak böyle döneyim. Böyle döneyim. Hatta böyle döneyim ve böyle devam ediyorum. Bu tarafa döndüm. Ve bu tarafa döndüm. Panonun içine girdim. Bakın ne yaptı? Hattımızı telefon hattına çevirdi. Bir tane de burada vardı telefonum. Aldım. Karşıya geçtim. Bakın doğrudan böyle gidebilirsiniz. Gene burada bir basamak yapmanız gerekiyor. Evet, şimdi bakın karşıya geçtim. Şimdi buradan döneceğim. Nereden dönebilirim? Buradan dönebilirim. Veya buradan dönebilirim. Şimdi bakın buradan dönersem ne yapıyor? Diğeriyle çakışıyor. Şimdi bunu yok etmek için bakın devam edeyim isterseniz. Böyle yaptığım zaman devam edemiyorum. Çünkü referans noktam yok. Ne yapacağım? Kalemden vazgeçiyorum. Bakın şu ikisini siliyorum. Şu line komutuyla, çizgi komutuyla buraya geçici bir çizgi çiziyorum. Sonra kalemimi alıyorum. Bakın böyle diyorum git. İşte efendim böyle git ve panoya gir. Daha sonra kalemden vazgeçtikten sonra bu çizgiyi buradan siliyorum. Ve böylece telefon, bu katın telefonunun işini de bitirdim. Bakın buradan karşıya değil artık şu kısımda bir yere bir hat çıkarıyorum. Buraya bir tane bu hat koyuyorum. Bunun değeri ne olacak? Aşağıdan yukarı besleme yaparsam eğer işte yani iyi kötü bir telefon beslemesi yapmış oldum. İşte arkadaşlar şeyde aslında panolarda kat telefon kutusu, bina telefon kutusu, genel televizyon kutusu, kat televizyon kutusu, bu tür elimizde sembollerimiz var. Telefon ve televizyon beslemelerini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet. Tüm çizimi göster diyelim. Böylece telefon ve televizyonları da bitirmiş olduk.